Bu eğitimleri verdikten sonra çarşamba günü Clara, bizim hoca, bize eğitimleri veren, sınıfa geldi. Çok felaket kötüydü. Böyle elini başını elinin arasına aldı. Sürekli şakaklarını ovuyor. Kötü bir şey olduğunu anladık. 17 öğrenciyiz. Dedik ki hoca ne oldu Clara? Hiç sormayın dedi. Kardeşimin küçük kızı vardı, 6 yaşında. Kalemle oynuyordu, düştü, gözüne kalem battı. Şu an bir gözü görmüyor. Doktordaydık. Hiçbir zaman derse gelmemezlik etmezler. Cuma günü sınav var, çarşamba günü bu olay oluyor. Ya dedik ki hani sen bize hep pozitif olmayı öğretiyorsun. En azından bir gözü görüyor falan diye biz de ona söyleyecek bir şey bulamıyoruz. Ama dedi iki gözle görmeyebilirmiş dedi. Nasıl oluyor dedik. Çizdi. Doktor çizdi bu resmi dedi. Göz sinirlerinin arkada birleştiğini, görme olayının nerede gerçekleştiğini falan anlattı bize. Ve bir göz siniri görmüyorsa diğer göz sinirleri de görmeyebiliyor. %80 olasılıkla da diğer gözde görmeyecek dedi. Ben çok kötüyüm dedi. Bugün dersi yapmayacağız. Zaten bitti. Hepiniz de başarılısınız ama cuma günü idareye bir not vermemiz lazım dedi. Biz de tamam dedik. Ama soramadık da nereden soru soracaksın? Bize bir sürü şey anlattın. Sınavda nereden sorumlu olacağız? Bir şey de soramadık. Cuma günü oldu. Clara dedi ki ya bu olay beni çok etkiledi. Sizi sınav falan filan yapmayacağım. Alın idareye sadece kağıt vermem gerekiyor. Bu beyaz kağıtları tek soru yazıyorum. Göz nasıl görür? Çizin, anlatın. Biz oturduk. Sakın kimse çıkmasın. Yaklaşık 10 dakika içerisinde herkesin sınav bitti. 17 tane tutor adayı, yani hoca adayı bitti. Arkasından kağıtları aldı, okudu. 90'ın altı, bir kişi 85 altı, 90'ın altı, 85'in altında alan yoktu. Dedi ki benim öyle bir yeğenim yok. Öyle bir olay da olmadı. Siz dedi sorumlu olmadığınız bir konuyu nasıl öğrendiniz? O anda olay patladı kafamızda. Ya bize görsel hafızayı anlatıyordu, mavi öğrenciyi anlatıyordu, kırmızı öğrenciyi anlatıyordu, yeşil, sarı öğrenci, öğrenme şurada gerçekleşiyordu, yorumlama sol tarafta gerçekleşiyordu. Bizim eğitim sistemimiz sürekli sol tarafa yükleniyordu ve bu yüzden öğrenemiyorduk.
Eğer bir şeyin resmini çizemiyorsanız, hangi disiplin olursa olsun, hangi ders olursa olsun, kafanızda onun resmini çizemiyorsanız, görsel somut hale getiremiyorsanız öğrenmemişsinizdir. Hiçbir zaman üniversitenin açıldığı hafta ilk dersi kaçırmayın. İlk derste hoca bir yılda anlatacağı her şeyi alt alta verir. Sırasıyla. Der ki İstanbul'dan çıkacağız. Atıyorum Şanlıurfa'ya gideceğiz. Yolda şuraya, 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 şuraya uğrayacağız. İlk derste yol haritasını verir. Genellikle ilk derste de birçok öğrenci girmez. Ben hayatım boyunca ilk dersi hiç kaçırmadım. Çünkü yol haritasını görmek istiyorum. Biz hedefimiz ne? Nereye ulaşmaya çalışıyoruz? Bu derste ben en sonunda nereye ulaşacağım? Tabii bize İngiltere'de orada bu işi çok iyi anlattılar. İlk dersi sakın kaçırmayın arkadaşlar. Ve mutlaka kafanızda hayal edin.